Sonucu hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı ve sabır, yaralılarımıza ise acil şifalar diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Evet, iki bin yirmi dört yılını geride bıraktık. Önceki yıllarda olduğu gibi bundan sonraki yıllarda da ilimizin huzuru ve güvenliği adına tüm kurumlarımızla birlikte var gücümüzle çalışacağız. Bu çalışmaları yaparken ortak akılla çalışmaya azami özen göstereceğiz. Tüm çalışmalarımızda Karabüklü hemşehrilerimizin huzuru, güvenliği, mutluluğu ve memnuniyeti temel çıkış noktamız olacaktır. Bu bağlamda bu şehirde üç yüz elli köy ve mahallemizde yaşayan yaklaşık iki yüz elli beş bin Karabüklü hemşehrimizin can ve mal güvenliğinin bizlere emanet olduğunun farkındayız ve bunun bilinci içerisindeyiz. Tüm Karabüklü hemşehrilerimizin şunu bilmesini isterim ki, Karabük gerek kamu düzeni açısından gerekse kamu güvenliği açısından güvenli ve huzurlu bir şehirdir ve böyle olmaya da devam edecektir. Bu huzur ve güvenliğin sağlanmasında katkılarından dolayı kolluk kuvvetlerimize ve tüm Karabüklü hemşehrilerimize huzurlarınızda şükranlarımı sunuyorum. Bu huzurun ve güvenliğin bozulmasına devletimizin tüm kurumlarıyla birlikte asla müsaade etmeyeceğiz. Hukuk kuralları içerisinde bu şehrin huzuru ve güvenliği için suç ve suçlularla mücadelemiz kesintisiz bundan böyle de devam edecektir. Terör örgütlerinden organize suç örgütlerine, uyuşturucudan her türlü kaçakçılığa, kamu düzeninin sağlanmasından trafik güvenliğine, aranan şahısların yakalanarak adalete teslim edilmesinden kadına ve çocuğa şiddetin önlenmesine kadar mücadelemiz kararlılıkla devam edecektir. Bu kapsamda tüm çabamız ve gayretimiz önceki yıllarda olduğu gibi bundan böyle de ilimizin huzuru ve güvenliği adına önleyici tedbirlerin artırılarak suç işlenmesinin önlenmesi olacaktır. iki bin yirmi dört yılı içerisinde ilimizde kolluk birimlerimiz tarafından dört yüz yirmi iki operasyon yapıldığı görülmektedir. Bu operasyonlarda iki bin yirmi dört yılında hakkında adli işlem yapılan yüz doksan bir şahıs tutuklanırken yüz on dokuz şahıs, şahıs ise adli kontrole tabi tutulmuştur. Ülkemizin ve şehrimizin huzuru ve güvenliği için tüm birimlerimizle birlikte vatandaşlarımızın emrinde ve hizmetinde olduğumuzu belirtmek isterim. Yine iki bin yirmi dört yılında ilimizde dolandırıcılık olaylarında Tüm suçlarda olduğu gibi kişilere ve mal varlığına karşı işlenen suçların önlenmesi adına iki bin yirmi dört yılında mücadelemiz kesintisiz devam etmiştir. iki bin yirmi dört yılında ilimizde kişilere karşı işlenen suçlarda bir önceki yıla göre yüzde iki nokta kırk bir düşüş meydana gelmiş olup meydana gelen bu olayların yüzde doksan sekizi aydınlatılmıştır. iki bin yirmi dört yılında ilimizde hakaret olaylarında bir önceki yıla göre yüzde yirmi bir nokta otuz iki, kişilerin huzur ve sükununu bozma olaylarında ise yüzde yirmi sekiz nokta elli yedi azalış meydana geldiği görülmektedir. Yine iki bin yirmi dört yılında mala karşı işlenen suçlarda da bir önceki yıla göre yüzde yirmi sekiz nokta doksan iki düşüş gözlenmiş olup meydana gelen bu olayların yüzde seksen yedi nokta on dokuzu aydınlatılmıştır. iki bin yirmi dört yılında ilimizde evden hırsızlık olaylarında bir önceki yıla göre yüzde otuz üç nokta altmış, açıktan hırsızlık olaylarında ise yüzde otuz sekiz azalış meydana geldiği görülmektedir. Yine iki bin yirmi dört yılında ilimizde dolandırıcılık olaylarında bir önceki yıla göre yüzde yirmi sekiz nokta yetmiş bir, nitelikli dolandırıcılık olaylarında ise yüzde otuz altı nokta seksen dört azalış meydana geldiği görülmektedir. Çalışmalarından dolayı Emniyet ve Jandarma Teşkilatımızı huzurlarınıza tebrik ediyorum. Vatandaşlarımızın güvenliği, huzuru ve suç işlenmesinin önlenmesi adına tüm birimlerimizde bundan böyle de yirmi dört saat sahada olmaya devam edeceğiz. Hedefimiz aydınlatılmayan bir olayımızın dahi kalmamasıdır. Tüm suçluların yakalanarak adalete teslim edilmesi bundan sonra da temel hedefimiz olacaktır. Özellikle telefon dolandırıcılığı başta olmak üzere vatandaşlarımızı yapılan uyarılara karşı duyarlı olmaya ve şüpheli durumları zaman kaybetmeden kolluk birimlerimize bildirmeye davet ediyorum. Göçmen kaçakçılığı ve düzensiz göçle mücadele çalışmaları kapsamında iki bin yirmi dört yılında iki yüz beş düzensiz göçmen yakalanmış olup yüz altmış şahıs hakkında ise sınır dışı işlemi yapılmıştır. Yine ilimizde iki bin yirmi dört yılında yabancıların şüpheli olarak karıştığı olaylarda bir önceki yıla göre yüzde kırk beş nokta yetmiş azalış meydana geldiği görülmektedir.
Düzensiz göçle mücadele çalışmaları kapsamında iki bin yirmi dört yılında ilimize tahsis edilen mobil göç aracı ile, aracı ile dört bin seksen altı yabancı şahsın sorgulaması yapılmış ve çalışmalar bu kapsamda devam etmektedir. Göçmen kaçakçılığı ve düzensiz göçle mücadelemiz bundan böyle de kararlılıkla devam edecektir. iki bin yirmi dört yılında ilimizde sekiz terör operasyonu yapılmış olup bu operasyonda yakalanan şahıslar adli mercilere teslim edilmiştir. Ülkemizin birliği, beraberliği ve bağımsızlığı adına tüm terör örgütleriyle mücadelemiz bundan böyle de kesintisiz ve kararlılıkla devam edecektir. iki bin yirmi dört yılında kaçakçılık, organize suçlar ve mali suçlarla mücadele çalışmaları kapsamında yetmiş dokuz operasyon yapılmıştır. Bu operasyonlar sonucunda yirmi, iki bin yirmi dört yılında adalete teslim edilen şahısların tutuklama oranlarında bir önceki yıla göre yüzde kırk yükseliş meydana geldiği görülmektedir. Bu şehirde vatandaşlarımızın huzuru ve güvenliği adına tüm suç örgütleriyle mücadelemiz bundan böyle de kesintisiz ve kararlılıkla ve vatandaşlarımızın desteğiyle devam edecektir. İlimizde Cumhuriyet Başsavcılığımız ve kolluk kuvvetlerimizle birlikte yürütülen uyuşturucuyla mücadele çalışmaları kapsamında iki bin yirmi dört yılında üç yüz iki operasyon yapılmıştır. Yapılan bu operasyonlarda yakalanarak adli mercilere teslim edilen iki yüz yetmiş altı şahıstan doksan yedisi çıkarıldığı, çıkarıldığı mahkemece tutuklanmış, kırk altısı ise adli kontrole tabi tutulmuştur. Bir önceki yıla göre tutuklama oranlarında yüzde yüz on nokta seksen yedi, adli kontrole tabi tutulma oranlarında ise yüzde yüz elli üç nokta otuz üç artış meydana geldiği görülmektedir. iki bin yirmi dört yılında yapılan operasyonlarda yirmi iki nokta elli iki kilogram muhtelif uyuşturucu madde ve on sekiz bin doksan bir adet yine muhtelif uyuşturucu hap ele geçirildiği görülmektedir. Tüm Karabüklü hemşerilerimizin şunu bilmesini isterim ki, bu şehirde hiçbir gencimizin, hiçbir yavrumuzun ve vatandaşımızın zehirlenmesine asla müsaade etmeyeceğiz. Uyuşturucu ile mücadele çalışmaları kapsamında vatandaşlarımız yüz on iki acil çağrı merkezini arayarak veya uyuma uygulamasını kullanarak kolluk kuvvetlerimize bildirimde bulunarak destek verebilirler.
Yine iki bin yirmi dört yılında siber suçlarla mücadele çalışmaları kapsamında bir önceki yıla göre yüzde yetmiş bir nokta altmış üç artışla üç yüz altmış dokuz hesap hakkında adli ve idari işlem yapılmış olup bu kapsamda yirmi dört şahıs tutuklanmıştır. Hakkında işlem yapılan hesaplardan yüz otuz altısı asayiş, yüz onu terör, on yedisi narkotik ve yirmi yedisi ise güvenlik olduğu görülmektedir. Sanal ortamda suç işlenmesi ve suçlarla mücadele konusunda çalışmalarımız bundan böyle de sanal devriyelerle kesintisiz devam edecektir. Diğer taraftan arama kararı bulunan şahısların yakalanarak adli makamlara teslim edilmesi konusunda İçişleri Bakanlığımızın desteğiyle mücadelemiz devam etmektedir. iki bin yirmi dört yılında ilimizde hapis ve ifadeye yönelik yakalama ve arama kararı bulunan şahıslardan bir önceki yıla göre yüzde seksen nokta seksen artışla iki bin dokuz yüz kırk yedi şahıs yakalanarak adalete teslim edilmiş olup bu şahıslardan yine bir önceki yıla göre yüzde kırk iki nokta yirmi altı artışla yedi yüz kırk dört şahıs çıkarıldıkları mahkemece tutuklanmıştır. iki bin yirmi dört yılında sadece hapiste yakama, yakalama kararı bulunan dokuz yüz on üç şahıs yakalanmış olup bu şahıslardan yüz elli sekizi hırsızlıktan, elli yedisi uyuşturucudan, otuz ikisi yağma ve gasptan, yirmi sekizi dolandırıcılıktan, kırk yedisi kamu olaylarından, yüz on biri kasten öldürmeden ve otuz üçü ise cinsel suçlardan aranan şahıslar olduğu görülmektedir. Arama ve yakalama kararı bulunan şahısların adalete teslim edilmesi konusunda Emniyet ve Jandarma Teşkilatımızın değerli mensuplarına ve gayretlerinden dolayı kaymakamlarımıza huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Kolluk kuvvetlerimizin mücadelesine desteklerinden dolayı başta Cumhuriyet Başsavcılığımıza ve ilimizde görev yapan tüm hakim ve Cumhuriyet savcılarımıza huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Hakkında çeşitli suçlardan arama kararı bulunan şahısların aramızda ve bu şehrin sokaklarında, caddelerinde ve mahallelerinde gezmesine bundan sonra da asla müsaade etmeyeceğiz. İlimizde yine iki bin yirmi dört yılında altı bin iki yüz seksen dört sayılı ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesine dair kanun kapsamında meydana gelen olay sayısında bir önceki yıla göre yüzde altı nokta otuz üç azalış meydana geldiği görülmektedir.
Kadınlarımızın korunması adına koruma kararı ve alınan tedbir kararı sayısı ise iki bin yirmi dört yılında sekiz yüz yirmi sekiz olmuştur. Kadına karşı şiddetin önlenmesi adına tüm kurumlarımızda etkin bir şekilde mücadeleye devam edeceğiz. Her türlü şiddet olayını kadınlarımız telefonlarına indirecekleri KADES uygulaması üzerinden veya yüz on iki acil çağrı merkezi üzerinden rahatlıkla kolluk birimlerimize bildirebilirler. Kamu güvenliğinin sağlanmasının yanı sıra kamu düzeninin korunması da büyük önem arz etmektedir. Bu kapsamda ilimizde Kabahatler Kanunu ve diğer kanunlara göre iki bin yirmi dört yılında bir önceki yıla göre yüzde altmış altı nokta altmış yedi artışla bin yüz otuz beş adet idari yaptırım kararı uygulandığı görülmektedir. Kamu düzeninin sağlanmasında önemli bir yeri olan idari yaptırım kararları ile ilgili uygulama ve denetimlere bundan sonra da devam edeceğiz. Trafik olaylarına baktığımızda ise iki bin yirmi dört yılında toplam bin yedi yüz yirmi altı trafik kazası meydana geldiği gözlenmiştir. iki bin yirmi dört yılında ilimizde on ölümlü trafik kazası, dokuz yüz on yaralama tra-, yaralamalı trafik kazası ve sekiz yüz altı maddi hasarlı trafik kazası meydana geldiği görülmektedir. iki bin yirmi dört yılında trafik birimlerimiz tarafından bir önceki yıla göre yüzde yirmi sekiz nokta kırk iki artışla altı yüz kırk bin altı yüz yirmi sekiz adet araç denetimi yapıldığı görülmektedir. Bu konuda tüm sürücülerimizden ricam, can ve mal güvenliği adına emniyet kemeri takılması, kırmızı ışık ihlali ve aşırı hız yapılmaması, alkollü araç kullanılmaması, hatalı sollama yapılmaması ve telefonla konulma, konuşulmaması gibi temel trafik kurallarına uymalarıdır. Ayrıca Karabük ilimizde iki bin yirmi dört yılında motosikletlerin karıştığı trafik kazası sayısı üç yüz doksan beş olmuştur. Bu konuda başta motosiklet sürücüleri olmak üzere tüm sürücülerimizi dikkatli olmaya davet ediyorum. İlimizde en yoğun kazaların başında iş kazaları gelmekte olup iki bin yirmi dört yılında meydana gelen iş kazası sayısı bin dört yüz otuz bir olmuştur. Bu konuda tüm işyerlerimizin iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili alınan tedbirleri yeniden gözden geçirmelerini ve herhangi bir aksaklığa sebebiyet verilmemesini hasreten rica ediyoruz.
iki bin yirmi dört yılında kolluk birimlerimiz tarafından bir önceki yıla göre yüzde yetmiş altı nokta yirmi dokuz artışla yüz yetmiş bir adet ruhsatsız silah ele geçirilmiş olup bu olaylarda bir önceki yıla göre yüzde elli bir nokta doksan yedi artışla yüz doksan üç şahıs hakkında adli ve idari işlem yapılmıştır. Karabük sınırları içerisinde hiç kimsenin ruhsatsız silah taşımasına vatandaşlarımızın huzuru ve güvenliği adına bundan böyle de müsaade etmeyeceğiz. iki bin yirmi dört yılı içerisinde kolluk birimlerimiz tarafından on iki bin yüz yirmi iki adet yaya, yirmi dört bin yirmi üç adet araçlı devriye olmak üzere bir önceki yıla göre yüzde on bir nokta seksen yedi artışla toplam otuz altı bin yüz kırk beş adet devriye atılmıştır. Karabük'ün huzuru ve güvenliği için tüm kolluk birimlerimize birlikte yirmi dört saat sahada olmaya devam edeceğiz. Okullarda güvenli eğitim ortamının sağlanması adına iki bin yirmi dört yılında okullarımızın çevresinde bir önceki yıla göre yüzde altı nokta yetmiş artışla toplam yedi bin sekiz yüz altmış sekiz denetim yapılırken yine iki bin yirmi dört yılında bir önceki yıla göre yüzde yüz altmış iki nokta on yedi artışla iki bin beş yüz altmış dört okul servis aracı denetlenmiştir. Yavrularımızın güvenli bir ortamda eğitim öğretim görmeleri adına denetimlerimizi iki bin yirmi beş yılında da devam ettireceğiz. iki bin yirmi dört yılında ilimizde bir önceki yıla göre yüzde on üç nokta yirmi dört artışla iki bin iki yüz kırk bir adet yurt ve pansiyon çevresi denetimi yapıldığı görülmektedir. Devletimize ve tüm Karabüklü hemşerilerimize emanet edilen öğrencilerimizin huzurlu ve güvenli bir ortamda barınmaları adına yurt ve pansiyonlarımızın çevresinde denetimlere bundan böyle de aralık, aralıksız ve kesintisiz devam edeceğiz. Bu şehrin huzuru için huzur uygulamaları kapsamında umuma açık iş yerleri, park ve bahçeler, metruk binalar, halkın yoğun olarak bulunduğu kamuya açık alanlar, gar, istasyon ve otogar gibi yerlerde iki bin yirmi dört yılında kolluk birimlerimiz tarafından bir önceki yıla göre yüzde yirmi sekiz nokta doksan beş artışla bin yüz yetmiş altı denetim ve uygulama gerçekleştirilmiştir. Karabüklü hemşehrilerimizin huzurluğu ve güvenliği için denetim ve uygulamalara yirmi dört saat esasına göre bundan böyle de devam edilecektir.
Yine iki bin yirmi dört yılında yüz on iki Acil Çağrı Merkezi tarafından bir önceki yıla göre yüzde on üç nokta altmış üç artışla üç yüz on beş bin yüz dokuz çağrı karşılanırken asılsız çağrılarda bir önceki yıla göre yine yüzde on beş nokta otuz üç oranında artış meydana geldiği görülmektedir. Tüm Karabüklü hemşerilerimizin, ilimizin huzuru ve güvenliği adına tüm asayiş ve güvenlik olaylarında yüz on iki Acil Çağrı Merkezi'ni aramaya davet ederken, vatandaşlarımızın can ve mal güvenliği adına ise yüz on iki Acil Çağrı Merkezi'ni gereksiz ve asılsız olarak meşgul etmemelerini sizlerin aracılığıyla rica ediyoruz. Sonuç olarak iki bin yirmi beş yılında daha huzurlu ve daha güvenli bir Karabük için valiliğimizin koordinasyonunda kolluk birimlerimiz, kamu kurum ve kuruluşlarımız, yerel yönetimlerimiz, sivil toplum kuruluşlarımız, Karabüklü hemşerilerimiz ve siz kıymetli basın mensuplarımızla birlikte el ele vererek hep birlikte yirmi dört saat çalışacağız. Bu şehrin huzuru ve güvenliği için çalışan ve katkı sağlayan herkese huzurlarınıza şükranlarımı sunuyorum. Tüm Karabüklü hemşerilerime sağlıklı ve huzurlu günler diliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Evet, teşekkür ediyoruz arkadaşlar.